İnancımız ve kimliğimiz, kimliğimizi tanıyacaksınız nokta.
Hacı Bektaş Veli Anma etkinlikleri kapsamında Hacı Bektaş ilçesinde toplantı yapan Alevi örgütleri toplantının sonuç bildirgesini Hacı Bektaş Veli anma törenlerinde okudu. Sonuç bildirgesini okuyan Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Aslan, itirazlara rağmen kurulan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı hatırlatarak iktidara seslendi.
Siz kimsiniz? Duymadıysanız bir kez daha hünkârın huzurunda sesleniyoruz. Cem ibadet, cem ibadetimiz, cemevi ibadethanemizdir. Aleviler vardır, Alevilik haktır.
İktidarın her türlü ayak oyunlarını bozacağız diyen Aslan, İzmir'de yapacakları mitinge çağrı yaptı.
Bu şiarla on altı Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günü İzmir Gündoğdu Miting Meydanı'nda laik eğitim, laik yaşam ve eşit yurttaşlık şiarıyla yapacağımız mitinge tüm dostları bekliyoruz.
Ülkemize, doğamıza, çocuklarımıza ve geleceğimize hızır olacağız diyen Aslan sözlerini şöyle tamamladı.
Yaygınlaşan ultra milliyetçiliğe karşı, siyasal İslamcılığa karşı, Kürt, Alevi, mülteci düşmanlığına karşı direnen kesimlerle demokrasi kavgası vermeye, omuz vermeye devam edeceğiz. Hünkâr aşkıyla selamlıyoruz.
Nevşehir Hacı Bektaş'ta Hacı Bektaş Veli anma etkinlikleri sürüyor. Etkinlik kapsamında her yıl geleneksel düzenlenen yürüyüş gerçekleşti. Evrim Otel önünden Hacı Bektaş Veli dergahına yapılan yürüyüşe Yeşil Sol Parti Milletvekili Çiçek Otlu da katıldı.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Ercan Geçmez, dergah önünde yaptığı konuşmada üç gündür burada Türkiye ve Alevilerin sorunlarına ilişkin etkinlikler yapıldığına dikkat çekerek şunları söyledi.
Dün burada en büyük mülki amir olan kaymakamın yaptığı konuşmada Atilla'nın istilasından sonra hünkârın da buraya geldiğini söylüyor. Hiç kimse unutmasın ki biz istilacı falan değiliz.
Asla bizim inancımızda başkasının gözyaşı üzerinde toprak edinmek, yer edinmek yoktur, olmamıştır, olmayacaktır.
Geçmez, Hacı Bektaş Veli'nin kucağındaki aslanla ceylanı yok etmeyi hatırlatarak tepki gösterdi.
Hünkârımızın kucağındaki aslanı ve ceylanı alanlar aslında şunu bize söylüyorlar. Size yaşamı değil, ölümü gösteriyoruz demek istiyorlar. İnadına diyoruz ki herkesin yaşam hakkı bizim yaşam hakkımız kadar kutsaldır.
Türkiye'nin sorununun Alevilik olmadığını, iktidarın tekçi politikası olduğunu kaydeden Geçmez sözlerini şöyle tamamladı.
Şunu unutmasınlar. Her saltanat mutlak devrilir ama Pir Sultanlar, Hünkâr Hacı Bektaş Veliler hiç mi hiç ölmez.
Faşist saray iktidarı memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşme görüşmelerinde ikinci zam teklifini açıkladı. Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinde bir Ağustos'ta başlayan süreç devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşme görüşmelerinde hükümetin ikinci zam teklifini açıkladı.
Kamu işveren heyeti olarak iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay için yüzde on beş, ikinci altı ay için yüzde on. iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş olarak teklifimizi açıklıyorum.
İktidar memur ve emeklileri açlığa ve yoksulluğa mahkum ederken oynadıkları tiyatronun diğer oyuncusu Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın da açıklanan teklifi düşük bulduklarını söyleyerek rolünü sürdürdü.
Bir önceki tekliften iki puan yukarı çıkılmış olması kamu görevlilerinin beklentilerinin ve bizim tekliflerimizin anlaşılmadığını ve bizim anlaşılmadığımızı gösteriyor. Bu açıdan öncelikle hayretlerimi ifade ediyorum.
Tiyatronun diğer oyuncusu Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci, iktidarın memur ve memur emeklisine sunduğu zam teklifini enflasyon rakamıyla uyuşmadığını belirtti.
Bu teklifin piyasa gerçekleriyle uzaktan yakından bağdaşır tarafı yoktur. Dolayısıyla biz de bu teklifi asla kabul etmiyoruz.
KESK ise yaptığı açıklamada iktidar eylemlerimiz karşısında teklifinde bir artış yapmış gibi görünse de geride bıraktığımız altı dönem T İ S sürecinde hep karşımıza çıkan, gerçek enflasyonun yarısına bile denk gelmeyen, öngörülen enflasyonun da gerisinde olan teklifte ısrar etmektedir. Kaldı ki enflasyonu eşitleyen bir artış sıfır artış demektir. Kabul etmiyoruz. Ricacı olmayacak, fiili ve meşru mücadeleyi esas almaya devam edeceğiz. Yandaş konfederasyonlara bir kez daha hatırlatıyoruz. Hak verilmez, alınır dedi.
Türkiye Gazeteciler Sendikası ve Sputnik Türkiye Bürosu arasında toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşmaya varılmaması ve işten atılan yirmi dört sendika üyesi gazetecinin işe iadesi için İstanbul ve Ankara'da greve çıktı. Bugün greve başlayan Sputnik işçileri Şişli'de bulunan Süzer Plaza önünde basın açıklaması yaptı. Açıklamayı okuyan T G S Genel Başkanı Gökhan Durmuş, işverenin hukuksuz uygulamaları ve çözümsüz dayatmalarından kaynaklı greve başladıklarını kaydetti.
Üyelerimizin haklarını alabilmek için mücadele ediyoruz. İşveren temsilcileriyle ona yakın görüşme yaptık. Niyetimiz üyelerimizin yaşam koşullarını biraz daha iyileştirmek oldu. Buna rağmen işveren çözümsüzlük dayattı ve yirmi dört üyemizi işten attı.
Patronlara seslenen Durmuş, hukuksuz uygulamalarını derhal sonlandırmasını istedi.
Ve yöneticilere sesleniyorum. Eğer bu kanunsuz eylemlerinize devam ederseniz bu ülkede yasaların olduğunu, yaptığınızın suç olduğunu çok yakında göreceksiniz.
Durmuş, kötü koşullara rağmen çalışmaya devam eden ve kadrolu olmayıp program yapan gazetecilere seslendi.
Size ne verildi ya da ne teklif edildiyse bu grevi kırmak içindir. Yeriniz işçi sınıfının grevdeki arkadaşlarınızın yanıdır. Hiçbir makam ya da mevki, para, mesleki dayanışmadan daha değerli değildir.
Son olarak Sputnik dinleyici ve okuyucularına seslenerek dayanışma çağrısında bulunan Durmuş, inanç ve morallerinin güçlü olduğunu vurgulayarak kazanacaklarını belirtti.
Bu grev, Türkiye'de güvencesiz, düşük ücretle çalışan tüm gazetecilerin grevidir. Bugün buraya grev pankartımızı asıyoruz. yirmi dört üyemiz işe geri alınacak, taleplerimiz kabul edilecek ve toplu iş sözleşmesi imzalanacak. İşte o zaman bu grev pankartı inecek. Kazanacağız.
Ankara'da da Söğütözü'nde bulunan Sputnik ofisi önünde açıklama yapan gazeteciler sonuç alana kadar mücadelelerini sürdüreceklerini vurgulayarak grev pankartı astı.
Sefalet ücreti dayatmasını reddeden Ağaç A Ş işçilerinin Saraçhane Parkı'ndaki direnişi dördüncü gününde. Günde üç yüz seksen liraya çalışmak istemeyen ve eşit işe eşit ücret talebiyle direnişlerini sürdüren işçiler, talepleri karşılanana kadar Saraçhane'den ayrılmayacaklarını belirtiyor. İ B B'nin ek hizmet binasına giden bir grup işçi, halka yönelik konuşmalar yaparak yaşadıkları haksızlığı anlattı.
İşçiler davul zurna eşliğinde çektikleri halaylarla, alkış ve sloganlarla direnişini sürdürürken kamuoyuna da sık sık dayanışma çağrısı yapıyor. Yapı Merkezi'nin üstlendiği Tanzanya'nın en uzun projesinde yer alan dev yapı iş üyesi işçiler gasp edilen yedi aylık maaşları için direnişlerini sürdürüyor. Tanzanya'da on üç, Türkiye'de ise üç gündür grevde olan dev yapı iş üyesi işçiler tüm haklarını alana kadar direnişi sürdüreceklerini kaydetti. Enerjisen üyesi Fırat Elektrik Dağıtım A Ş işçileri insanca yaşam ve çalışma koşulları için dokuz gündür direniyor. Sabah erken saatlerde bir araya gelen işçiler kazanana kadar bir adım geri atmayacaklarını belirtti.
Evimize girecek bir dilim ekmeği büyütmenin kavgasını veriyoruz. Ve biz çocuklarımıza daha bir rahat bir yaşam sunabilmek için bu mücadeleyi veriyoruz.
Antep Başpınar'da düşük zamlara karşı yapılan eylemler dalga dalga yayılıyor. on beş Ağustos akşamı patronun verdiği yüzde otuz dört zammı kabul etmeyerek iş bırakan Artemis halı işçilerinin eylemi sürüyor. Maraş Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan ve havalandırma üretimi yapan Temsan'da patronun aylıklara yüzde otuz dört zam yapması üzerine işçiler iş bıraktı. iki yüzden fazla işçinin iş bıraktığı fabrikada üretimin durduğu, idari bölümün çoğunluğunda eyleme katıldığı öğrenildi. A K P'li İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınları tarafından iki oğlu ve eşi katledilen Emine Şenyaşar ve yaralı kurtulan oğlu Yeşil Sol Parti Milletvekili Ferit Şenyaşar'ın Ankara'ya taşıdığı adalet nöbeti yirmi dördüncü gününde. Şenyaşar ailesi bugün de Adalet Bakanlığı'na yürüdü. Ferit Şenyaşar yürüyüşten önce meclis bahçesinde açıklama yaptı.
Adalet Bakanı'yla görüşmek istiyoruz. Adalet Bakanı'ndan talebimiz kesinlikle yargıya müdahale değil. Tam tersi yargının üzerinde müdahale eden bir el var. Bu yargının üzerinde olan elin kalkmasını istiyoruz.
Kardeşi Fadıl Şenyaşar'ın beş yıldır suçsuz yere tutsak olduğunu kaydetti.
İş yerimizin güvenlik kamera görüntüleri var. Bilirkişi raporu var. Bunlar kardeşimin lehine olan görüntüler, delillerdir. Bütün bu delillerin ortada olmasına rağmen hala kardeşimiz tutuklu.
Adalet sağlanmadığı sürece annem eve gitmeyi kabul etmiyor diyen Yeşil Sol Parti Milletvekili Ferit Şenyaşar mücadeleyi sürdüreceklerini söyledi. Şenyaşar ailesi ardından Adalet Bakanlığı'na yürüdü. İ H D M Y K üyesi Nuray Çevirmen ve İ H D Ankara Şube Eş Başkanı Aslı Saraç da yürüyüşe katılmak istedi. Ancak polis engelledi. Bakanlık önüne gelen Şenyaşar ailesi Adalet Bakanı ile görüşmek istediklerini iletti ancak talepleri reddedildi. Şenyaşar ailesi bir süre bakanlık girişinde eylemlerini sürdürdü.
on yedi Ağustos depreminin yirmi dördüncü yılında depremde yaşamını yitirenler Gölcük, Yalova ve Avcılar'da anıldı. Kocaeli'nin Gölcük ilçesine düzenlenen anma töreni deprem sonrasında bir bölüm suyun altında kalan Kavaklı sahilinde yapıldı. Deprem anıtı önünde düzenlenen anmada depremin yaşandığı saat sıfır üç sıfır ikide saygı duruşunda bulunuldu.
Ve depremin meydana geldiği saat olan üçü iki geçe buradaki hissetmiş olduğumuz duygu aradan geçen bunca zamana rağmen yaşanan acıların halen canlı ve diri olduğunu gösteriyor.
Anıta çelenk bırakılmasının ardından depremde hayatını kaybedenler anıldı. iki bin beş yüz dört kişinin yaşamını yitirdiği, on bin iki yüz bir bina ve işyerinin yıkıldığı Yalova'da depremin yirmi dördüncü yıl dönümü nedeniyle anma etkinlikleri düzenlendi. Etkinlik deprem anıtına kadar gerçekleştirilen sessiz yürüyüşle başladı. Depremde hayatını kaybedenlerin isimlerinin yazılı olduğu mermer anıta kardelen bırakan vatandaşlar deprem günü çekilen fotoğrafların bulunduğu alanları gezdi. on yedi Ağustos depreminde Avcılar'da enkaz altında kalarak yaşamını yitiren iki yüz kırk yedi kişi felaketin olduğu saatte anıldı. Avcılar Kent Konseyi'nin çağrısı üzerine Marmara Caddesi'ndeki deprem anıtı önünde düzenlenen anma töreninde konuşan Kent Konseyi Başkanı Turgay Halis Çelik, geçen yirmi dört yılda deprem konusunda ciddi önlem alınmadığını söyledi.
Bilim insanlarımız Marmara bölgesinde ciddi bir deprem beklediklerini özellikle son bir yıldır daha fazla dillendirmeye başladılar. Bu bağlamda tespit edilen tüm riskli binaların bir an önce yıkılarak yerlerine depreme dayanıklı binaların yapılması gerekmektedir.
Bir dakika. Hemen orada var mı? Korkuyor. Her deprem olduğunda korkuyor. Bizim ev az hasarlı. Nerede hep sıkıntılar. Biraz su yoktu. Sular yoktu. Hı? Zaman zaten açıyor. Hı hı.
İşte maddi konusunda da sıkıntı yaşıyoruz yani. Su sıkıntısını yaşıyoruz. Ya geçim zaten çok zor oldu bu durumda.
E, depremde bu yana altı ay geçmiş. E, en az elli ailem gitti benim. Benim mahallemde elli aile gitti. Hatta elli beş altmışa dayandı bu. Ben zaten fert saymıyorum. Fert iki bine yakın. Ben aile hesap ediyorum. Depremde bu yana.
En çok sıkıntı aldığımız suydu. Biz kendi kendimize diyoruz ayrım yapıyorlar. Ayrım yaptıkları zaman da keşke yapmasalar.
Şimdi de bir pahalılık, bir şey, yani millet ne işi var ne gücü var. Herkesin evi gitti, herkesin canı gitti. Ne bir şey alabiliyorsun, ne bir şey yapabiliyorsun.
Ne yapak işte orada burada şey çadırda durduk. Şeyde annem, kız kardeşim Antep'teydi. Bir ara oraya gittik, bir iki ay onlarda kaldık. Geri geldik işte işi rast gelsin amcam evi yaptı, gittik oraya girdik. Yani kirası da üç bin lira.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi Mahsum Korkmaz milisleri Batman, Şırnak ve Van'da on beş Ağustos'u kutladı. Kutlamaya ilişkin açıklamada milislerimiz Batman, Şırnak ve Van'da on beş Ağustos gecesi sokaklardaydı. Çevre güvenliğini alan milislerimiz havai fişeklerle on beş Ağustos büyük atılımını, Diriliş Bayramı'nı coşkuyla kutladı denildi. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Her devrim kendi tarihinden öğrenir. Devrime can ve kan katan her kuşak kendinden önce büyük bedeller ödeyen kahramanlardan alır kavgacı direngen ruhunu. Birleşik devrimimizin her fedai çıkışı, her direngen atılımı milislerimizin savaş pusulasıdır, mücadele azmidir. Yaşasın on beş Ağustos büyük atılımı, kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz, tek yol birleşik devrim. Efrin Suriye İnsan Hakları Örgütü üyeleri, işgalci Türk devleti ve çetelerinin işgal altında tuttuğu bölgelerde kadınlara yönelik işlediği suçlara ilişkin açıklama yaptı. Serdem kampında yapılan açıklamayı örgüt üyesi Heyhan Ali yaptı. Açıklamaya göre çeteler işgalden bu yana binden fazla kadını kaçırdı. Bu kadınların birçoğunun akıbeti hala bilinmiyor. doksan dokuz kadın katledildi, yetmiş dört kadın cinsel şiddete ve tecavüze uğradı. H P G Basın İrtibat Merkezi on dört, on beş ve on altı Ağustos tarihlerinde gerçekleştirdikleri eylemlere ilişkin bilanço açıkladı. H P G açıklamasında şunlar kaydedildi. Kürdistan Özgürlük Gerilası kırkıncı mücadele yılına aktif eylemsellik içinde girdi. Güçlerimizin gerçekleştirdiği eylemlerde altı işgalci cezalandırıldı, iki işgalci yaralandı. Ayrıca bir mobese kamera sistemi imha edilirken çok sayıda mevzi ve askeri malzeme de darbelendi. Y J A Star gerillaları da on altı Ağustos'ta yaptıkları eylemlerde beş Türk askerinin öldürüldüğünü açıkladı. Eylemlerde çok sayıda asker mevzisinin de darbelendiği kaydedildi. Fırat Barajı Operasyon Müdürü İmad Ubeyd, Fırat Barajı'ndaki su miktarının önemli ölçüde azaldığını ve bunun barajın çalışmasına zarar verdiğini belirtti. İşgalci Türk Devleti'nin su miktarını düşürmeye devam etmesi halinde bölgede felaketlerin yaşanacağını söyleyen Ubeyd, su seviyesi iki metre daha düşerse barajın çalışması tamamen duracak dedi.
Uluslararası Göç Örgütü yaptığı açıklamada Temmuz ayında Senegal'den ayrılan bir mülteci teknesinin Yeşilburun Adaları açıklarında alabora olması sonucu altmıştan fazla kişinin öldüğünden endişe edildiğini söyledi. Yetkililer Yeşilburun açıklarındaki bir teknede çok sayıda kişinin ölü bulunduğunu ve otuz sekiz kişinin de kurtarıldığını açıkladı.
Uluslararası Göç Örgütü Sözcüsü Safa Mesehli, altmış üç kişinin yaşamını yitirdiğini düşündüklerini, hayatta kalan otuz sekiz kişi arasında on iki ila on altı yaşlarında dört çocuğun da bulunduğunu söyledi. Senegal Dışişleri Bakanlığı Salı günü yaptığı açıklamada teknenin on Temmuz'da yüz bir yolcuyla Senegal'den ayrıldığını ve otuz sekiz kişinin Salı günü kurtarıldığını açıkladı. Olayın ne zaman meydana geldiği henüz belli olmadı. Uluslararası Göç Örgütü'ne göre iki bin yirmi iki yılında Kanarya Adaları'na ulaşmaya çalışan en az beş yüz elli dokuz kişi yaşamını yitirirken bu yılın ilk altı ayında aynı rotada yüz yirmi altı kişi yaşamını yitirdi ya da kayboldu. on beşte gemi kazası kaydedildi. Temmuz ayı sonunda Senegal'in başkenti Dakar açıklarında mültecileri taşıyan bir teknenin alabora olması sonucu en az on beş kişi yaşamını yitirmişti.